Değerli izleyenler, Kudüs Özel yayınında Filistin'de yaşananları son süreci konuşmaya devam ediyoruz. Konuklarım da olacak demiştim. Doçent Doktor Güray Alpar Beyefendi konuğum olacak. Güray Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, bizler teşekkür ederiz. Tabii uzun süren bir süreç oldu Filistin'de. Ramazan ayında başlamıştı. Son 10 gününde Ramazan ayının artan saldırılar vardı ve Gazze'ye yönelik de hava saldırıları başladı. Hem havadan hem karadan hem denizden Gazze hedef alındı. Maalesef çok sayıda insan katledildi. Başta çocuklar olmak üzere Filistin'de çok sayıda insan katledildi. Ve evet, bir zafer en sonunda geldi. Süreç zorlu olsa da El-Kassam Tugayları, Hamas, Filistin İslami Direniş Cephesi burada kazanımlar elde etti. Biraz da hocam bundan sonraki süreci konuşmakta herhalde fayda vardır. Devam nasıl olacak? Bundan sonra yapılması gerekenler neler yapmalıyız? Özellikle başta Filistinler olmak üzere elbette ki dışarıda İslam ülkelerinin yapması gerekenler de elbette vardır.
Evet, tabii İsrail İslam dünyasındaki bu bölünmüşlükten istifade ediyor. İslam dünyasının bir kere bir araya gelmesi, özellikle burada İsrail'in bilinçli bir kışkırtması vardı.
Hı hı.
İsrail maksadı bu bölgedeki Filistinleri kaçırarak burayı tamamen Yahudi yerleşimiyle doldurmak amacı buydu. Zaten burada hesapladığı şey buydu. Özellikle bunu bir bayram öncesine denk getirmesi, Müslümanların hassas olduğu tarafları çok iyi biliyor. Yani ibadet yerlerimiz bizim için kutsaldır. Bunu çok iyi hesapladı. Yalnız hesaplamadığı bir şey oldu. Bu direnişin bu derece boyutlarının bu kadar büyük olacağını tahmin edemiyordu. Özellikle askeri açıdan değerlendirdiğimiz zaman bunun işte roketler atılıyor da gözüküyor.
Hı hı.
Bunlar da 3000'e yakın attılar. Bu roketleri burada 300 dolara, 500 dolara mal ettiler. Ama bu roketlerin her birine İsrail'in attığı füzelerin değeri 100 bin dolardan fazla. Dolayısıyla İsrail'in 1 milyar dolara yakın kaybı var. İsrail bunu beklemiyordu. İsrail zannediyordu ki daha öncekiler gibi
Yani bu bütün dünya için aslında ve İsrail'in arkasındaki güçler için de sürpriz oldu.
evet.
Belki böyle güçlü bir mukavemet beklemiyordu kimse.
Evet. Bundan sonra İsrail şaşırdı. Burada kaybeden taraf İsrail oldu. Tabii Filistinler çok şehit verdiler, çok kayıp verdiler.
Evet.
Ama işte o çocukların, o insanların, yani çocukların üzerine uçakla bomba atıldığı nerede gözükmüştür? İnsanlar sahte katliamlar yaratmaya çalışıyorlar Böyle bunları ilan ediyorlar ama işte dünyanın göz önünde katliam dediğimiz bu. Uçakları getiriyorsunuz, sivil halkın üzerine, çocuğun üzerine, kadınların üzerine bomba atıyorsunuz ve onları katlediyorsunuz. Bundan daha acı, daha kötü bir şey olabilir mi? Tabii burada Türkiye'nin gayretleri oldu. Özellikle bazı kuruluşların, büyük devletlerin harekete geçirmesi yönünde katkıları oldu. Bu arada da İsrail bunu uzun süre götüremez. Böyle bir şeyi kısa vadeli hınçla yaptı, çocuklara, kadınlara yaparak bir takım zayiatlar verdirdi. Şehit verdik ama burada İsrail kaybeden taraftır. Bundan sonraki süreçte de İsrail adımını daha dikkatli atacaktır. Ben Filistin halkının buradaki direnişinin, kutlu direnişinin bir yerde başarıya ulaştığını görüyoruz. İsrail'in şunu yapması gerekir. Bir kere oradaki Müslümanlara ibadet yerlerine, haklarına saygı gösterecek. İnsan haklarına saygı gösterecek. İnsana saygı gösterecek. Onları yok sayan bir anlayışı var. Nitekim Cuma namazından sonra oradaki cemaate karşı saldırısı İsrail'in bu konudaki saldırgan tutumuna devam edeceğini gösteriyor. Buna sadece İslam aleminin değil, Müslümanların değil, gerçekten insan haklarına önem veren, insana önem veren, katliamlara karşı çıkan buradaki Yahudilerin de karşı çıkması gerekir.
Yani Güray Bey, muhakkak, muhakkak Güray Bey tabii uzun yıllardır işgal rejiminin, Siyonist rejimin bu anlamda cinayetleri, katliamları söz konusu.
Hristiyanların da karşı çıkması gerekir.
73 yıllık bir işgal sürecinden bahsediyoruz ve Filistin topraklarında tamamen işgali yayma, orada işte Fırat'la Nil arasında büyük İsrail projesini gerçekleştirme gibi bir hedefleri var bunların.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu saldırıların evet bugün durmuş olabilir ama bundan sonraki yıllarda, günlerde duracağı anlamına gelmiyor. Zaten Gazze neredeyse her yıl böyle bu orantıda bir savaşı yaşıyor. Olmayacağının garantisi yok böyle bir saldırının bir daha. Peki bundan sonraki süreçte neler yapılmalı?
Evet.
Evet, direniş güçlendiğini, ona çok güçlü bir şekilde mukavemet gösterebileceğini gösterdi. Ancak hani hep bahsederiz ya, İslam ülkelerinin birliği işgal rejiminin bu saldırılarını durduracak, engelleyecek, işgalin büyümesini engelleyecektir diye. İslam ülkeleri ne gibi adımlar atmalı ve Filistinliler bu anlamda nasıl tedbir almalı?
İsrailli bir yetkilinin açıklaması vardı. Burada diyordu ki işte bir karar almışlardı. Bu karardan sonra zannetti ki bütün İslam ülkeleri buna karşı çıkacak, üzerimize gelecekler. Ama diyor böyle bir şey olmadı. O tabii cesaretlendiriyor. Tabii ki İslam ülkelerinin güçlü bir duruşu, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın özellikle bu konuda alacağı karar, bu konuda İslam ülkelerinin vereceği destek, Filistin halkına vereceği destek İsrail için en büyük caydırıcı olacaktır.
İkincisi İsrail içerisinde de tabii ki bütün Yahudiler bu bölgedeki harekatı desteklememektedirler. Biz İsrail'e veya şeye değil, buradaki Yahudilere değil, Siyonizme karşıyız. Burada Siyonist bir hareket var ve kendi inançlarına göre yok etmek, öldürmek günah sayılmıyor. Böyle bir anlayış olabilir mi? Bu şekilde böyle bir İsrail'e uluslararası hukuk izin veriyor mu? Tamamen bunlara karşı ama Amerika Birleşik Devletleri'nin veya bazı Avrupa ülkelerinin verdiği destek bunları cesaretlendiriyor. Bunların vazgeçmesi gerekir. Çünkü İsrail'in öldürdüğü bu sivillere onların da verdiği kararla ortak olduğunu düşünüyoruz. İsrail'e bu konuda Birleşmiş Milletler'in, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın, bütün ülkelerin ve İslam ülkelerinin güçlü bir duruş desteklemesi, gerekirse Birleşmiş Milletler'in bu bölgede barış gücü konuşlandırması ki burada Türkiye'nin de görev alması söz konusu olabilir.
Hı hı.
İsrail için bir caydırıcı unsur olacaktır. İsrail her istediği zaman uçağını kaldırıp siviller üzerine, çocuklar üzerine bomba atamaz. Bu veya orada işte birçok insanı tutuklamıştır. İdari gözaltı cezasını bir cezalandırma, idari gözaltı diye bir karar vardır. Burada suç önlemesini işlemek için işgalci güçler bazı kimseleri gözaltına alabilir ama bunu maalesef bir cezalandırma aracına dönüştürmüştür. Bu da uluslararası hukukta bunun karşılığı vardır. Burada İsrail açıkça insanlık suçu işlemektedir. Bunun açıkça bütün yayın organlarınca ve medya tarafından ortaya konulması gerekir ki Filistin halkının bu süreçte bunu başarıyla yerine getirdiğini görüyoruz.
Hı hı.
Bunu daha da artırmak ve İsrail üzerinde uluslararası bir baskı oluşturmak gerekir. Öyle bir şey olmaz. Önüne gelen ülke bu şekilde uçağını kaldırıp sivillerin üzerine ateş edemez, bomba yağdıramaz. İsrail bütün dünyanın gözünde bunu yapmaktadır. Bundan caydırılması gerekmektedir.
Şimdi dün Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplanmıştı. İslam ülkelerinin Dışişleri Bakanları Genel Kurul'da konuştu ve Siyonist rejime yönelik de sert mesajlar verdiler. Bu anlamda bir baskı oluşturuldu Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda. Tabii İslam ülkelerinin yine devlet başkanları düzeyinde yapmış oldukları açıklamalar var. Tepkiler sert bu anlamda. Ancak bunun caydırıcı bir tepkiye dönüşmesi, somut tepkilere, işgal rejiminin bu barbarlığını engellemesi anlamında tepkilere dönüşmesi için daha güçlü adımların atılması bekleniyor.
Evet.
En azından kamuoyundan, Müslüman kamuoyundan isteniyor. Bunun için neler yapılmalı, ne gibi adımlar atılmalı?
Evet. Sanırım bu son saldırı esnasında ülkemizde de bu konuda bir düşünce birliği oluştu.
Hı hı.
Halkımızda da çok yoğun tepkiler oldu. Doğudan, batıdan, kuzeyden, güneyden. Bu bazı İslam ülkeleri için de geçerli. Söylediğiniz gibi bir karar alınıyor. Tamam, Birleşmiş Milletler kararı var. İşgalci güç orada. Ama karşımızdaki devlet İsrail düzenli bir devlet gibi davranmıyor. Bugün Cumhurbaşkanımızın da bir açıklaması vardı. Terörist olarak nitelendirdi. Bir terörist devlet gibi hareket etmesi uygun değildir. Bunun mutlaka bir caydırıcılığı olmalıdır. Hukuk kuralını koyarsınız ama bunun yanında caydırıcılığını da koyarsınız. İsrail'e karşı bu konuda gerek işte Birleşmiş Milletler nezdinde gerekse İslam ülkeleri nezdinde bu caydırıcı kararların alınması gerekir. Desteğin sözlerle değil, güçlü bir duruş şeklinde kendini göstermesi gerekir ki sanırım Türkiye'nin de girişimiyle böyle bir harekat başlamıştır. İslam dünyası da bu kutsal yerlere yapılan saldırı ve Filistin halkına yapılan zulüm karşısında daha farklı bir anlayışla bir araya geldiğini ben bu olaydan sonra görüyorum. Filistin içerisindeki konuyu zaten söylemiştim. Bu Filistin halkının bunca bombaya, bunca saldırıya rağmen yıllarca süren bir direnişi vardır. Bu direniş her geçen gün artmaktadır ve zaten İsrail buna dayanacak şeyi yoktur. Belli bir süre sonra zaten İsrail de çok zarar görmeye başladı bu saldırılarda. İşte 1 milyon dolarda 1 milyar dolar harcayarak yapmış olduğu Iron Dome dediği demir kubbesi çökmüştür. Yani 300 dolarlık, 400 dolarlık, 500 dolarlık basit atölyelerde yapılan ve aynı anda birçok yerden atılan füzelerle çökmüştür. İsrail'in bunu ne ekonomik olarak karşılaması mümkündür ne de insanları zaten bir korku içindedir. İsrail halkı kurulduğu günden beri sürekli sirenler çalmaktadır. Sürekli bir saldırıyla karşı karşıya kalmaktadır. Askerler evlerine silahlarıyla gitmektedir. Bunu İsrail ne kadar sürdürecektir? Filistin halkının kısa vadede pes edeceğini düşünmüştür. Bu direniş güçlü bir şekilde kendini göstermiştir ve giderek de artmaktadır. Sizin söylediğiniz gibi buradaki İslam dünyasında, İslam ülkeleri arasındaki dayanışmanın, Filistin halkına verilen desteğin, birlik beraberliğin artmasıdır ki en fazla ihtiyacımız olan budur. Bugün eğer İslam ülkeleri birlik beraberlik içerisinde buna karşı eğer güçlerini gösterebilseler de o direnişi destekleyebilseler de İsrail zaten böyle bir şey cesaret edemezdi. Neye dayanıyor? Diyor ki herhangi bir tepki olmaz. Yani şu anda bir tepki ortaya çıktı ki zaten kendi eliyle kendi barışı istedi.
Hı hı.
Barışı kabul etmek zorunda kaldı. Biraz önce bahsettiğim gibi buradaki harekatın kaybedeni İsrail olmuştur.
Peki. Güray Bey, çok çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katkı sundunuz, katılım gösterdiniz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Sağ olun, teşekkürler. Hayırlı akşamlar diliyoruz.